Yo yo yo, selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir sıfırdan beat yapımı videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz birkaç gün önce Baneva'nın Tek Tabanca şarkısının beatini kurcaladık. Sıfırdan tam nasıl yapıldığını sizlere anlattım. Ve bu videoda Khontkar'ın Cavlıyor parçasının beatini kurcalayacağız ve tam olarak o beatin nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Hazırsınız, hemen başlayacağız ama eğer daha ilk defa beni bir videomu izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone butonu tam şurada, oraya basın, olayı bitirin. Hazırsanız hemen başlayalım. Beat'i anlatmak için her zamanki gibi ana melodiyle başlayacağım. Ana melodide şöyle yumuşak bir key kullanılmış. Şöyle bir ses var. Tabii bunun üzerinde birkaç filtre var. Ama şöyle bir melodi yazdım. Aynı melodiyi alıp belle, bir zille bir melodi yazdım ve tam olarak onun üstüne oturttum ve şöyle bir şey oldu. Yani beat'e baktığınızda zaten ana melodi şöyle bir şey. Yani iki tane ses birbirinin arkasını dolduruyor ve çok güzel bir ana melodisi var beat'in. Ana melodinin arkasında bir destekleyici bir melodi var. Şöyle bir şey var. Ve alanı ana melodiden daha büyük. Böyle bir şey. Alan demek istediğim reverb'den bahsediyorum. Daha büyük bir alanda çalınıyor. Ve üçü bir ara şöyle bir şey oldu. Ooh, yay! Çok güzel bir melodi oldu ya oğlum. Bu arada arkadaşlar ben Cavliyo'nun melodilerine çok yakın melodiler seçmişim. Tam olarak aynı melodileri yazmadım çünkü copyright diyecek ve çok hoş bir şey olmayacak. Biraz da değişiklik yapayım dedim. O yüzden ama genel olarak konseptini oturttum bu projede. Şimdi tüm bu 3 melodiyi bir mixer track'e gönderdim. Ve tek tek pluginlerini koydum. Bir reverb koydum. Melodinin alanını biraz büyüttüm. Sonrası Shaper Box kullandım.
Shaperbox'ta da böyle bir scratch kullandım. Böyle yumuşak bir scratch duygusu verdi. Ondan sonrası RC20 kullandım. Ve ondan sonrası da biraz distortion ekledim. Ve şöyle bir şey oldu. Bayağı kirlettim yani sesimi. Bayağı melodiyi kirlettim. Aslında Cavliyo'nun introsuna baktığınızda da tam olarak distortion var. Böyle yumuşak scratch var. Biraz kirli bir introsu var. Ve bu şekilde bu melodileri verse için kullanacağım. Ama tabii ki de drums'a ihtiyacım var. Drums için de şöyle bir kick dizdim. Ve sonrası snare. Ve sonrası 808 geldi. Wo, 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 wo. Ve tabii ki de perküsyon var. Çok dikkatimi çeken bir perküsyon buldum beat'te. Sağdan soldan vuran perküsyonlar var ve bu şekilde bir şey yaptım. Ardından tabii ki de hi-hat eklemem gerekiyor. Hi-hat'ı tam olarak açayım ve nasıl dizdiğimi göstereyim sizlere. Hi-hat baya baya önemli bir şey. Çünkü üst frekanslarımızı dolduruyor. Kesinlikle olması gerekiyor ve biraz baya, baya karışık yazdım aslında. Ve farklı notalarda yazmamın sebebi çünkü farklı sesler çıkarıyor. Daha hoş oluyor. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi velocity ile de oynadım. Biraz doğal olsun diye. Aynı zamanda panning ekledim. Sağdan soldan oynasın, sadece bir noktadan çıkmasın. Hepsi birlikte şöyle bir şey oldu. Ve dikkat edersiniz, nakarata girmeden önce beat'te bir string kullanılmış ve şu şekilde bir string yazdım. Bayağı tragic duygusu veriyor beat'e. Ve şöyle bir şey oldu.
Woo! Woo! Harika. Ve ondan sonrası tabii ki de nakarata geleceğiz. Nakaratta da kick ve 808 ve hi-hat olmayacak. Ve 808'in yerinde sub bass kullanılmış. Onun yanında da bir string kullanılmış. Sub bass'i göstereyim ilk başta. Ve tam aynı notalarda bir violin string'i de var. Birlikte şöyle bir şey. Uuu, baya korkunç. Baya gangster trap. Ve bu melodilerin arkasında da bir kora var. Korayı da şöyle bir şey yazdım. Ve birlikte bu şekilde bir şey oldu. Ve ana melodiyle birlikte böyle bir şey oldu. Ve bu şekilde beat'in gövdesi yapıldı ve Ceg'in versindede de aynı şeyler kullanıldı. Aynı şekilde. Ve burada şunu söylemem gerekiyor. Introdan sonra hemen chorus, yani nakarat başladı. Verse başlamadı. O yüzden introdan nakarata geçişine bir efekt kullandım ve böyle bir geçiş oldu. Yeah. Ey, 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 ey. Hazırsanız başlayacak şimdi. Oh. Yeah. Ey. Woo. Yes.
I'm so sorry. Can you have cash? 60.
Ya arkadaş ya, <laughs> video da çekemiyoruz ya. Nakit istiyor benden. Kapıyı açıp <laughs> nakitim var mı diyor ya. Öyle bir şey yok ki. Dur 5 dakika bekleseydin en azından videomu bitirseydim. Dediğim gibi beat'in üzerine vokal geldiğinde proje tamamen mix master'ı değişebiliyor. İşte beat'in konseptini komple sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Eğer beğendiyseniz videoyu likelamayı unutmayın. Kanalıma abone olun ve beni destekleyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Peace. Hazırsanız başlayacak şimdi. Oh.
Yeah. Hey. Woo. Yeah. Hey. Woo.